Selamlar dostlarım. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Xlopter bir Losing isimli hesapta F V dört bin beş ile değerli bir dostumuz muazzam bir maç çıkartmış. F V maçlarını da seviyorsunuz, takip ediyorsunuz. Denk gelince derken <laughs> derken adam şovunu yapıyor arkadaşlar. Çeviratla bin altı yüzü vurup Sheridan isimli gereksiz Amerikan light mı met mi olduğu belli olmayan tankı garaja gönderiyor. Yani tek atışların hastasıyız ama bu kadar da şans ne bileyim biraz insanı yoruyor. Dostlar biliyorsunuz F V dört bin beşin normal mer-, e, patlayıcı gold mermisi iki yüz otuz deliyor, bin yedi yüz elli alfalı. A-, A P mermisi bir oynamazsa şeyle göstereceğim. A P mermisi üç yüz on deliyor arkadaşlar. bin yüz elli alfalı. Yani oynaması zor bir tank. Her yerden spot yer falan ama vurduğu zaman da biliyorsunuz öttürür, ağlatır, isyan ettirir. Öyle bir tanktır F V. Şimdi buraya geldi. Nişan alıp karşıdaki özellikle bu çalının oradaki tepeye bakmaya çalışıyor. Bir atış yaptı ama isabetli mi değil mi tabii ki göremedik. Kör atış yaptı. Büyük ihtimalle isabet etmedi. Ve keşke atış yapmasaydım diyordur şu an. Çünkü önüne bir tane T altmış iki A açıldı. T altmış iki A'ya hala ince görüşü var. Kayanın dibine girdi. Geri geliyor. Bakalım görüş sağlayabilecek mi? Aşağı inerken falan yakalayabilecek mi? Ve bin altı yüz altı daha vurup iki atışta üç bin iki yüz altı hasara ulaşıyor. Yani dostlar maçı denk gelirse çok keyifli tanktır ama yirmi otuz maçta bir güzel maç çıkar. Öyle bir tanktır F V. Donanım olarak arkadaşlar iyileştirilmiş nişan alma, tahvilli havalandırma derken Foch B'ye bin dokuz yüz on vuruyor. Tek de garaja gönderiyor. Full rollüyor arkadaşlar. Ve tahvilli sürgü kullanıyor. Ekstradan da azık ve havalandırma yönergesi kullanıyor. Bu arada çok net görüyor Esconk'u.
Onu da garaja gönderiyor. altı bin iki yüz doksan dokuz hasara ulaştı dört atışta. Muhtemelen spot yiyecek ama vuracağım ben ona diye düşünüyor. Bakalım vurabilecek mi? Motoruna doğru nişan alıyor. Tekrar vazgeçti. Görür görmez yapıştırıyor. bin yedi yüz otuz dört daha vuruyor arkadaşlar ve sekiz bin hasar beş atışta. Oyun yedi altı, can puanları eşit. Dostumuz sekiz bin hasara ve dört kile ulaşıyor. Yavaş yavaş ileri doğru plat arkadaşıyla beraber ilerlemeye başladılar. Exploder biraz daha temkinli kalmaya gayret ediyor. Çünkü biliyorsunuz çok spot yiyen bir tank. Gizlemesi çok zor bir tank. F V dört bin beş. Ufaktan ping atlıyor ama çok sıkıntı yaratmıyor diye tahmin ediyorum. Bu arada Light hemen önünde. Light'ın bir tık daha öne gitmesi lazım spot için. Buradan biraz zor açması. Oyun dokuz yediye geldi. Yavaş yavaş çözülüyor maç. Dostumuz altmış T P'yi görüyor. Atış denemedi. Fakat ne hikmetse spot da yemedi. Normalde o açıdan, o mesafeden kesinlikle spot yerdi. Sanıyorum altmış T P'nin önündeki ç-, e, ağaçlar dostumuzun önündeki ağaçlarla beraber çift çalı oluşturdu diye tahmin ediyorum. Bir kör atış yapıyor fakat toprağa gidiyor atışı. Yavaştan ilerlemeye başlıyor mermisi dolarken. altmış T P dört yüz altmış sekiz canda kalmış. Foch B'ye niyetleniyor tabii ki. Karşıda Arti var. altmış T P arkası dönük ve altmış T P'yi de garaja gönderip sekiz bin beş yüz hasara ulaşıyor. Reload'una yaklaşık on on bir saniye kadar kaldı. Foch B ona doğru geliyor. Açıldı fakat Foch B onunla ilgilenmedi. Diğer F V'ye doğru gidiyor. Artık hasar sömürmeye çalışıyor. F V vuramadı fakat şu şey iyi olmadı. İyi nişan alması lazım. O Arti'nin şoku ortalığı duman etti ve dostumuz F V'yi şey pardon Foch B'yi vuramadı. Foch B de sanıyorum reload'da o da atış yapamıyor. Arkasına geçmeye çalışıyor. Bakalım yetişebilecek mi? Orada bir sıkıntı oldu. Foch B de panikledi. Paniklemesi normal. Yanında F V var. Tek atışta rahatlıkla Sizi garaja gönderir. Vickers'ı hafiften görüş olduğunu fark etti. Reload'u yetişirse ona da bir tane yerleştirecek sanıyorum. Vickers üstüne basıyor. En iyisini yapıyor. Dostumuz on bin beş yüz hasara ulaşıyor. yedi kill on bin beş yüz hasarla kısa ama öz güzel bir maç çıkarıyor. Tebrik ediyorum. Muazzam. Seviyorum böyle kısa maçları, böyle öz maçları. Attığını delen adamı da seviyorum. Hemen bir maç sonuçlarını gözden geçirelim. Arkadaşlar kör atışı sanıyorum girmemiş. Evet, on bin beş yüz görünüyor. Tank alıyor maşallah madalyası. Yüksek kalibre ve tapkan madalyaları alıyor. yedi kill on bin beş yüz otuz dört hasar arkadaşlar. bin üç yüz yetmiş altı baz deneyim. Detaylı raporlarda on bir atışın sekizi doğrudan isabet, yedisi deliyor. Çok güzel bir maç. Kısa ve öz bir maç. Tebrik ediyorum. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.